Arkadaşlar, The Forest'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Çukura girmek için tırmanma kancasını almamız gerekiyordu. Shut the fuck up. Bizi aşağıya tırmanma kancasını almaya ineceğiz. Bir arkadaşlar. Buralar, buralar olabilir. Normal, normal, normal. Çok mu derin? altı yüz otuz kilometre falan var. Evet arkadaşlar. Baltamızı aldık hemen her zaman olduğu gibi baltamıza bir tane şundan çakalım. Basalım baltamızı bir yakalım. Bir daha mı iniyorsun?
Bir daha kesin. Bir kez daha.
Kaç kere iniyoruz? Kanka o zaman çukura giriyoruz biz demek ki. Belki çukura girdik. Ya oradan bence çukura giriş vardır.
İnşallah. Belki normal kendisi. Şimdi vay şurada bir şey var. Görüyor musun çantada?
Suya mı dalacağız?
Aa jeneratör lan bu. Bir de design. Jeneratör var. Oha. Bebekler var.
Nasıl ya? Nasıl be abi?
En güzel bebek. Hayır, bu ne?
La bebekler. La bebekler insanı yakalar! Yakalar! Beni öldürdüler. Beni öldürdüler. Beni öldürdüler. Beni öldürdüler. Beni öldürdüler.
Ben güzel değil.
Aman dikkat et. Aman dikkat et. Herhangi bir balta darbesi.
Kanka arkaya bak. Sessiz ol sakın arkaya.
Kanka donuyor şu. Ser donuyor. Aman lazım biraz.
Oğlum.
Lan yardımcı ol lan. Lan bilgisayar donuyor lan. Belanı vermişsin. Bu bebe anasını satayım. Öldürün şunları. Hala ne oluyor ya?
Yerde o.
Aa, çukurdayız. Çukurdayız lan. Lan lan. La vallahi çukurdayız.
Yemin etsene.
Vallahi çukurdayız. Sana helal olsun. Buradan sonrasını iner miyiz artık?
Evet.
Soldan gel.
Çok iyi lan, daha güzel mi?
Sana helal olsun. Sen bizi var ya müthiş bir yere getirdin. Müthiş. Gel burada molokonu al. Molokon. Molokon kokteyl. Bakın molotof değil. Molokon kokteyl. Lan buraya bize bir ev kursana be. Buraya bir ev kursana. Bak burada odunumuz falan da var. Bize ev kursana be.
Vurmuyor mu? Yasak mı? Mağara yasak olabilir. O zaman yasak. Aşağı nasıl ineceğiz? Kaplumbağayı alıyoruz.
Şuradan herhalde gel gel.
Baktım baktım yok.
Valla.
Yok.
Yapamam ya.
Aşağıda helikopter var.
Zaten burada ineriz bence. Sen bir ben ineyim de bir saniye dedim.
Yok ben deneyeyim, sen sen bekle.
Ben çekin ben çekin.
Kanka dur. Emin misin?
Ben çekin. Aa ben buldum lan gel.
Burası işte, evet.
Oğlum çok bayağı güçlü. Sakın normal inme.
Yavaş ki ya sen, sen çat diye atladın. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz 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 olun. Siz siz olun. Uçurtma alın. Bak buradan sonrasında ölürse var ya küfüre yerim ha. Ne?
Ne? Ne yaptın lan sen?
Kanka!
Ben gelmiyorum.
Nasıl gelmiyorsun?
<laughs> Korktum.
Lan beni götür lan! Orospu! Orospu!
<laughs> Sen manyak mısın?
Haber ediyorlar, haber ediyorlar. Geldi mi sen?
Yani kanka büyük canavar var.
E, tamam sen geldin de.
Bu nasıl canavar?
Ananı satayım. Virginia, Virginia, Virginia.
Bu nasıl gidebiliriz? Git buldum arkaya.
Kanka dur.
Volta götür. Volta volta.
Lan tünele gel. Buldum tüneli.
Suda mısın?
Sudayım.
Evet.
Sudayım da nereden gidiyor kanka?
Tamam ne? Genel
Ölme lan. Lan sana ihtiyacı var. İhtiyaç. Ulan umarım ölmeyiz lan. Ya ölmeyi hak etmiyorum biliyor musun?
Lan artık çıkışı ver ya. Lanet olmasın ya. Geldik o kadar. Çıkışı ver. Kurban olayım ya.
Sıfır, sıfır.
Oğlum çok hızlı gidiyor ya. Normalde gitmiyor bu kadar ha.
Tüpü değiştirsen giderken.
Nasıl envanter açılmıyor ki? Geldik. Gözüm <laughs> Gözlerim yaşlı, Kur'an çarpsın.
Oğlum sen tüpü değiştirmemişsin. Bende hiç yok.
Nasıl?
Al.
Abi öyle bir şey olur mu ya?
Lan tüpü değiştirmemişsin gelmiş konuşuyorsun ya.
Lan abi böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten ayıp ya.
<laughs>
Gerçekten ayıp. Biz o kadar boşuna ama daha lan heyecan oldu Allah çarpsın. Değil mi?
Tüpü değiştirmemişsin ya.
Resmi aldın mı? Ananı satayım, Virginia var. Virginia var. Geri çekil lan.
Fotoğraf alsın ya.
Lan git lan git.
Lan bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Fotoğraf al ya.
Aldım.
Bakayım ya.
Nasıl bir şey yapmaz kanka? Bunun bir şey yapmayacağına emin misin? Bak bir karşıya. Ölürsek bir daha ananı satayım geldi. Geldi. Geldi geldi kaç. Kaç lan.
Yok oğlum.
Lan öldük. Öldük lan öldük. Öldük.
Oğlum tek atma ama. Oğlum çok tehlikeli ya.
Ya şuna bir molokono göndersene.
Vallahi bilmiyorum. Nasıl bir şey lan?
Ya ben yapayım ya. Ben yapayım, hayatını karartayım. Al sana. Şerefsiz ibnenin oğlu.
Bak ölüyor bu. Allah Allah.
Yürü git. Al.
Allah Allah.
Gel gel gel. Gel gel gel. Al. Al sana.
İki tane vurmuş.
Dur dur dur, bana bırak bana bırak bana bırak. Gel.
Bekle sıra bende. Bekle.
Bir tane vur. Bir dakika.
Sen. Beni çek
İzin ver. Tamam. Bir dakika dur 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 dur. Bekle. Buyurun. Sen yakın. Dikkatli olun, dikkatli olun. Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Bu da.
Geri çekil.
<laughs>
Pislik herif.
Bak bak ya.
Ya yok mu saç spreyi mat spreyi ya? Yaksana bunu ya.
Var mı? Var var ya.
Lan dur.
Çekil.
Allah bir tane koydum Kur'an çarpsın öteki tarafa uçtu.
Çekil ben de çekil. Gel gel gel.
Dur dur. Adam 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 ya.
Ay.
Adam ya adam ya yakıyor ya. Geri gel geri gel, dikkatli ol. Öldü. Öldü galiba. Bir şeyler oluyor. Doğuruyor kanka. Sol tarafa baksana bir doğuruyor mu? Lan kaç lan kaç lan kaç, geri gel geri gel geri gel. Geri kaç. Geri kaç. Ulan sen bu işi.
Hayvan derisini aldım.
Sen bu işi yapıyorsun ha. Kur'an çarpsın sen bu işi yapıyorsun. Sana bir şey söyleyeyim, sen bu işi yapıyorsun.
Kaybetsin.
Kanka Allah bizim belamızı vermesin kanka. I'ya basar mısın? Orada sağda ne varsa giy. Lan buraya buraları buralar. Buralara bassana. Giy. Giy diğerini. Giy. Giy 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 bas. Giy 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 giy. Sağ tık değil, sol tık. Giy. Giy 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 giy. Şimdi canının yanındaki sol çizgiye bak. Al sana zırh. Beni baksana, sol elime bak. Sol elimi görüyor musun? Kaç tane hayvan öldürdük, bunu giymeyi bilmiyoruz. Yazıklar olsun bize. Şimdi hayatta bu kadar hasar yemez. Bak kendine bak. Kendine bak. Görüyor musun kendini?
O ne oğlum ya?
Zırh. Yürü gidelim. Can var atayım gel.
Buraya bak.
Gel gel.
Şimdi
Gel. Emin misin?
Ah. Vallahi kaset.
Harika. Kas.
Kayıt.
İni.
Sağda bir şey var sanki. Gel böyle.
Kemikler. Zırh yapmak için. Şu an zırhım çok yüksek. Allah şükürler olsun. Geldim. Ee, şey. Baltana şey takmayı ihmal etme. Çok aydınlatıyor. Aşırı aydınlatıyor kanka. Allah belasını vermesin kanka. Sen bizim bize sınav mısın ya? Tırmanma kancası olmadan nasıl sol tarafa tırmanacağız? Oğlum oyunda tırmanma kancası mı istiyordu kanka?
Ben gittim ama ama kancasını görmedim. Hayır. Burada. O siktir, o siktir, o siktir.
Nasıl ya? Nasıl çıktın oğlum?
<laughs> Şurada bir şey yok lan, zıpla zıpla.
Manyak mısın oğlum sen?
Oyunun bug'ını çözmüş. Böyle zıpla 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 zıpla.
<laughs> Kur'an eyleye çalışsın, sen psikopatsın ha. Arkadaşlar aynı taktiği deneyin. Tırmanma kancasını bulmaya gidecektik bir de ya. Oğlum sen manyak mısın?
Bir trollemişim.
Kur'an çarpsın şu an oyun bildiğin darbeyi yedi senden.
Ya bu nasıl bir oldu?
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Bırak lan. Bırak. Enerjine sokayım.
Bana baksana, bana baksana.
<laughs> Anne dur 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 dur.
Eee? Sakin sakin.
<laughs>
Sakin.
Kanka molkon var mı?
Ne yapacağız?
Benzin bidonu patlatacağız birbirimizi işte. Ya Allah rızası için Virginia varsa burada bize niye söylenmiyor bu? Neden bize bilgi veriyor ya? <laughs> Kanka ev kur. Ev kur şuraya.
Nasıl yapacağız evi?
Ev kurulmuyor mu abi? Bak gerçekten koyuluyor.
Biliyor musun?
Koyuluyor.
Baba bas.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Yok hayır, yok hayır.
Hayret ya. Abi sen ne yapıyorsun?